Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Meclis bayramdan sonra yoğun bir mesaiye başlayacak değerli izleyicilerimiz. En düşük memur maaşının yirmi iki bin liraya çıkarılması, emeklilere yapılacak zam, işverene verilecek beş yüz liralık destek gibi önemli konular gündeme gelecek değerli izleyicilerimiz. Peki ilk pakette neler var? İki torba yasadan bahsediyoruz. Birincisi Temmuz'un beşinden sonra hemen gelmesi gerekiyor. Çünkü Temmuz'da maaşlar zamlı olarak ödenecek. beş altı maddelik bir torba yasa olacak. Orada önce memurların taban maaşının yirmi iki bin T L'ye çıkarılması meselesi olacak değerli izleyicilerimiz. İkinci torba yasada ise, e, Temmuz'un beşinde enflasyon belli olduktan sonra emekliye ve memura verilecek refah payı ile ilgili bir düzenleme olacak değerli izleyicilerimiz. Üçüncüsü beş yüz T L'lik asgari ücret desteği olacak. Dördüncüsü de S S K ve Bağkur emeklilerinin yedi bin beş yüz T L ve üzerinde alanlara kademeli bir artışın yapılması söz konusu olacak değerli izleyicilerimiz. Beşincisi de ekleyebiliriz ki S S K ve Bağkur emeklilerine taban maaş artışı olabilir burada. Değerli izleyicilerimiz, bizim tahminimiz yedi bin beş yüz T L'nin dikkat on bin T L'ye çıkarılması değerli izleyicilerimiz. Bu konunun altını tekrar çiziyoruz. Bizim tahminimiz yedi bin beş yüz T L olan en alt sınır emekli maaşının on bin T L'ye çıkarılması şeklinde değerli izleyicilerimiz. Peki emeklilerimizin talepleri nedir? Emeklilerimizin talepleri, e, önemli ölçüde talepleri şu ki en düşük emekli maaşının bir asgari ücret tutarı kadar olması şeklinde değerli izleyicilerimiz. Biz de bu fikri destekliyoruz. Umarız en düşük emekli aylığı bir asgari ücret kadar, yani on bir bin beş yüz lira kadar olabilir, on bir bin dört yüz lira kadar değerli izleyicilerimiz olabilir. Ee, gelişmeleri takip edip, takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Ee, o nedenle bizi izlemeye devam edin ve kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız onlar da bu bilgilerden haberdar olmuş olurlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.